Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde, bölücü terör örgütü mensuplarınca, önceden yerleştirilen, el yapımı patlayıcı maddenin infilak etmesi sonucu şehit düşen, piyade sözleşmeli Er Vedat Zorba'nın naaşı, memleketi Iğdır'a getirildi. Şehitin naaşı, Iğdır Valisi Ercan Turan, il protokolü, vatandaşlar, ailesi ve yakınları tarafından, Iğdır Şehit Bülent Aydın Havalimanı'nda karşılandı. Sözleşmeli Piyade Er Şehit Vedat Zorba için Iğdır Asri Mezarlığı'nda düzenlenen törene çok sayıda katılım sağlandı. Iğdır Valisi Ercan Turan ve AK Parti Iğdır Milletvekili Cantürk Alagöz, şehit babasının yanından hiç ayrılmadılar. Törene, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı, Sevim Sayın Madak, Doğu Beyazıt birinci Mekanize Tugay Komutanı Tuğgeneral Şükrü Özbakır, İl Protokolü, askerler, polisler ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Hazır ol. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Şehit olan şehit piyade sözleşmeler Vedat Zorba'nın manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. üç Mart iki bin yirmi dört tarihleri arasında Isparta Terörizmle Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkez Komutanlığı'ndaki eğitimini başarıyla tamamlamaya mütakip dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde altıncı Komando Tugay Komutanlığı'nda göreve başlamıştır. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Irak Kuzeyi Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olmuştur. Şehit piyade sözleşmeler Vedat Zorba bekardır. Ruhu şad olsun.
Sağa, sola dön. Yerlerinize marş marş.
Yeri ve zamanı geldiğinde insan canından daha aziz bildiği vatanı, dini, milleti, bayrağı, mukaddesatı uğruna dünya ve dünyadaki her bir şeyden vazgeçip Canını feda etme neticesinde kazandığı bir makamdır şehitlik. Ben Allah yolunda şehit olup tekrar dirilip tekrar şehit olmak isterim dediği ve talep ettiği bir makamdır. Bütün sahabe şehit olmak için can atmıştır. Ama şehitlik öyle bir makam ki Allah isteye her isteyene vermez. Şehidimiz makamına gidecek. Cenab-ı Allah'ın vaat ettiği o yüksek makama gidecek. Fahri kainata komşu olarak gidecek. Bizi de karşılayacak, bize de şefaatçi olacak. Şehidimizin ailesi başta olmak üzere saygıdeğer hazirun. Siz Vedat kardeşimiz bu dünyada yaşarken Müslüman, muvahhid bir kul olarak yaşadığına şahitlik eder misiniz? Lütfen şahitlik eder misiniz? Muvahhid bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Vedat kardeşimizle ilgili dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Lütfen haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bu şehidimizin mükafatını kat kat cennet olarak vaat ettiği cennet olarak versin inşallah. Evet, şehidimizin cenaze namazını kılacağız. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Ya Rabbi sen dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Açtığımız bu şehidimize, şehidimizin makamını âli eyle ya Rabbi. Komşu eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Şehidimizi başta ailesine olmak üzere cümlemize şefaatçi eyle ya Rabbi. Din için, vatan için, mukaddesat için, hakikat için şehadet mertebesine kavuşan bütün şehitlerimizin mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Makamlarını âli eyle ya Rabbi. Merhametinle muamele eyle ya Rabbi.
Salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
O şu anda bizleri duyuyor. Onu, onu çok üzmeyelim. Şehidimizi çok üzmeyelim. Şey, sabırlı olalım. Ayakta duralım. Ayakta duralım. Gençlerimize yardım edelim. Şükredelim Rabbimize. Cenab-ı Allah makamını âli eylesin inşallah. Amin. Evet. Bir an önce makamına erişsin. Bir an önce makamına eriştirelim.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. İllallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ayağımıza bakmasın kimsenin.
جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوا فعززنا بثالث معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. هذا صراط مستقيم. ولقد أضل.